İyi akşamlar. bir Şubat iki bin yirmi iki Salı saat on dokuz Fox Ana Haber'desiniz. Ben Selçuk Tepeli ve bugün etiketimiz sözde. Etiketimizi paylaştıktan sonra hemen mesajlar da gelmeye başladı zaten. Bir izleyicimiz demiş ki Selçuk Bey, sözde her şey çok güzel. Bir de gerçekler var. Hayat pahalılığı, asgari ücretten emekli olanlar feryat ediyor, geçinemiyoruz diye. Tabii pek çok sözde ve gerçekte farkı var. Bunları paylaşırsınız. Biz de buradan vakit buldukça aktarırız. Zaten sözde olanla gerçekte olan arasındaki fark işte bizim enflasyonumuz, faizimiz, dış ticaret açığımız, döviz kurunun kendi paramız karşısındaki aşırı değeri. Hepsi bunlardan kaynaklanıyor. Şimdi ilk haberimize geçelim. Bir elektrik zammı vardı biliyorsunuz. yüzde elli iki, yüzde yüz yirmi yedi. Bunda bir değişikliğe gidildi fakat zam oranlarında değil. İlk kullanım kotasında bir değişikliğe gidildi. yüz elli kilovattan iki yüz on kilovata çıktı. Bakalım ne fark ediyor? Zam değil, tarife değişti.
Aylık tüketimi de yüz elli kilovattan iki yüz on kilovata çıkartıyoruz.
iki yüz seksen K W'dayım ben. iki yüz otuz ile iki yüz seksen arasında gitmiş gelmiş. Bana gelen fatura beş yüz lira. İki ay öncesine gidelim. iki yüz yirmi lira. Bu kadar fark etmemeli.
Bizim faturalarımıza bir indirim yapıldı mı yapılmadı mı?
Sanki bir indirim olmuş gibi bir algı var ortada. Bu yanlış. Böyle bir şey yok. Sadece kademe kısmında bir düzenleme var. Zamlarla ilgili bir düzenleme yok.
Korkarak bekliyoruz ne geleceğini. Bir korku içindeyiz vatandaş olarak. Fiyatlarda indirim yok ki. Ancak kota yükseltmiş. yüz elliden iki yüz on. Yani bütün dört kişilik bir aile iki yüz on kullanabilir mi? İmkansız yani.
Yüksek zam oranları aynı kaldı. Sadece yüz elli kilowatt saat olan sınır iki yüz ona çekildi. Oysa Elektrik Mühendisleri Odası'na göre dört kişilik bir ailenin en az tüketebileceği elektrik ayda iki yüz otuz kilowatt saat. Yani yüzde yüz yirmi yedilik zam hemen her haneye yine uğrayacak.
Yani bu düzenlemenin geçim zorluğu içerisindeki haneleri kurtarmasının, ayakta tutmasının imkanı yok.
Hiçbir anlam ifade etmiyor. Fark eder mi yani? Hiçbir şey anlam ifade etmez. otuz lira, kırk lira. Zaten şimdi otuz beş günde bir okuyorlar. Zaten sen o iki yüz on kilovatı da geçersin herhalde, değil mi? Hiç fark ettirmiyor.
iki yüz on kilowatt saatlik elektriğin Aralık ayındaki bedeli yüz doksan üç liraydı. İçinde enerji fonu ve T R T payı dahil. Aynı iki yüz on kilowatt saatlik tüketimin Ocak ayındaki karşılığı üç yüz yirmi dokuz lira oluyordu. Düzenlemesinden sonra iki yüz on kilowatt saatlik tüketimin karşılığı iki yüz seksen sekiz lira oluyor.
Ne kadar elektrik faturanız?
Bize normalde yüz seksen lira geliyordu. üç yüz altmış lira geldi. otuz lira kırk lira değil. Bakın işte ortada her şey.
Dört kişilik bir aileyiz. E, geçer kurutma makinesi var, çamaşır makinesi var. Çocuklar evde olduğu için e, bilgisayarlar da çalışıyor. Geçer diye düşünüyoruz. Yine zamlı tarifeden e, etkileneceğiz. Bize bir indirim yapılmamış oldu.
dört kişilik bir ailenin faturası ortalama iki yüz liraydı Aralık ayında. Önce kademeli zam geldi, sonra o zam da düzenlemeye gidildi. Fahiş zam oranları yerinde kaldı. yüzde yüz yirmi yedilik zam sınırının iki yüz on kilowatt saate çekilmesiyle dört kişilik hanede kırk lira fark ettirdi.
Zamlı almanın başka yolu oldu. Hiç değişen bir şey değil.
Baktık daha önceki fatura, faturalar hep geçmişiz.
Yeni düzenlemeye göre elektrik kullanım sınırı iki yüz on kilowatt saat. Ancak çoğu tüketiciye göre bu düzenleme yetersiz. Çünkü tasarruf bile edildiğinde kullanım bu sınırın çok üstünde.
Ben çok dikkat ediyorum çünkü çok elektrik kullanan bir tip değilim. Zaten iki kişiyiz. Çok hani elektrik kullanmıyoruz. Tek ışık yanıyor zaten. Aralık ayı dört yüz ama bu ay daha gelmedi.
Kademeli tarife ise sadece konutlar için geçerli. Esnafa zam en üst orandan, yani yüzde yüz yirmi yediden devam ediyor.
Ticarethaneler için, esnaf için bir düzenleme zaten yok. Sanayi için bir düzenleme yok. Tarımsal sulama için bir düzenleme yok. Dolayısıyla bu yapılan kademe düzenlemesi bize göre tamamen algı düzenlemesi.
Onun bir esprisi yok ki. Sağ cebinden alıp sol cebine koymak gibi yani. Biz ikimiz de karı koca emekliyiz, ne bileyim öyle kıl kanaat geçinen insanlarız.
Düzenlemeler böyle. Medyada, mesajlarda, tartışmalarda e, özetlersek sözde ama gerçekte insanlara ne faydası olacak? Muhakkak kimi insanlara faydası olacaktır ama onların arasında üretici, yani bizim tüketimimizi, hayatımızı sürdürmemizi sağlayan ürünlerin fiyatlarına katkı olarak bulunduğu her yerde aynı şekilde düzenleme duruyor. Muhalefet de ne diyor? Muhalefet de zammı